Evet, 15 Haziran 2023. Efendim Sakarya Karasu'dayız ve fındık bahçelerini geziyoruz. Sayın
Cemal Tabiloğlu.
Cemal Tabiloğlu.
Tabiloğlu. Evet.
Efendim hem yani bizim Rekor Gübre programımıza tam olarak uyuyorsunuz az çok.
Evet.
Rekor Gelişim tabandan, topraktan kışın uyguladınız sonbaharda mı?
Kışın uyguladım.
Yaprak gübrelerimizi uyguluyorsunuz.
Uyguluyoruz, evet.
Bunun dışında diğer verilmesi gereken toprak kışlık gübresini de verdiniz.
Verdim. Evet.
Nitratı da verdiniz.
Evet.
Gereken kiracı da uyguluyorsunuz. Yani dolayısıyla gereken bakımları yapıyorsunuz yani.
Yaptık.
Elinize sağlık. Efendim peki bu bakımları sadece bu sene mi yapıyordunuz? Yoksa geçmiş yıllarda da yapıyorsunuz muydu yani?
Son 2 yıldır rekor gelişimle başladım.
Bura birinci yıl ama değil mi? Memnun kaldığınız için buraya bu sene kullandınız yani.
Evet. Bu sene buraya kullandık.
Ekrana bakarak. Şimdi bu çeşidimiz nedir? Kamera bunu çeke dursun bu arada. Ha.
Bu yağlı fındık.
Evet.
Hala yağlı fındık bu.
Hava karardığı için birazdan içeri gireceğiz. Dışarıdan çekmeyeceğiz tabii videoyu. Çünkü ne şekilde bunu göreceğiz haliyle. <laughs> Ben ekrana bakarak şunu söyleyeyim. Rekor Gübre daha ne yapsın?
Rekor gübre ben yok.
Var mı istediğiniz başka bir şey? Kaldı mı yani?
<laughs> Allah'a şükür. Gerçekten bu sene ben son gübre yatarken deli havalarda bilhassa biraz durgundu.
Hı hı. Hı hı.
Boş diye şey yapıyordum.
Hı hı.
Ama deli havalar da doldurdu kendini.
Neden?
Kendini gösterdi.
Çünkü deli havalarda bu sene don vurdu. Geç açtığı için bölgede deli hava var mı şu anda?
Evet. Deli hava görünüyor şu an güzel. Diğer şeylerde yok.
Bölgede yok yani.
Düşük deniliyor, evet.
Dolayısıyla doğal afet olduğu için oradakini de göstereceğiz birazdan ne kadar var ne kadar yok ama bugün doğal afetin daha az olduğu diğer yağlı fındıklarımızı gezelim.
Doğru.
Deli havada gördüğümü gezeceğiz.
Gezelim. Evet.
Efendim şu anda bunlar yağlı fındık ve biz içeri girelim bir.
Burası yağlı.
Şöyle kamera önden gitsin, ileri doğru gidelim. Gelin buyurun gelin. Çünkü içeri girelim. İçeri girmek zor. Her taraf şey. Maşallah maşallah. Yani daha ne yapsın Rekor Gübre? Tamam, siz diğer gübreleri de veriyorsunuz. Vermenizi tavsiye ediyoruz.
Evet.
Kök gübresini yani kışlık gübrenizi vermeyi ihmal etmeyiniz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. NPK gerekiyordur. Çünkü çok kaldırıyorsunuz, çok verim alıyorsunuz, çok sürgün alıyorsunuz. Demek ki daha çok fosfor çekiyorsunuz, daha çok potasyum çekiyorsunuz yani.
Çiftçi
İleriden mi girdik, nereden çıktık az önce?
şuradan çıktık.
Tamam, buyurun gelelim. Çünkü arazi eğimli olduğu için bakın aşağı karşı görüyoruz haliyle böyle.
Evet.
Karşı gösterelim şöyle kamera. Kamera bakarken de düşerse ben tutarım buradan <laughs> böyle. Biz kendimize bu arada sahip çıkamıyoruz. Biz de yuvarlanacağız abi.
Biraz meyilli yerlerimiz, evet.
Evet. Şimdi sağlı solu sizin zaten.
Evet, iki tarafta da benden.
Evet, şimdi yakından gözüküyor, uzaktan gözüküyor çünkü gözükmüyor. Akşam saat 8 şu anda. Buradan mı çıktık abi?
Ya, buradan
Tamam, ben kameraya yardımcı olayım. Buradan gelsin kamera. Heh, girsin içeriye. Tarlamızı, bahçemizi içeriden geçelim. Evet, girelim içeriye, girelim. Evet.
şöyle bakabilirsin.
Deli havalarda tahmin edemiyoruz.
Çakıldak bunlar.
Çakıldak fındık.
Çakıldaklardaki seviyenin dedik ya hani don hadisesi olduğunu söylediniz.
Evet.
Dolayısıyla daha iyi olmalıydı, daha iyi olabilirdi. Yani bu noktada bu ayrı konu ama biz şimdi don hadisesinin daha az olduğu ağaçlarımıza girelim. Bakalım.
Şöyle aşağı doğru gelelim.
Tamam. O zaman kamera buradan gelsin. Sen buradan geç böyle. Evet. Evet. Bahçemiz. Evet. Gel şöyle ha. Gözünüze ha gelmesin. Evet. Bu da mı çakıldak?
Bu da çakıldak.
Evet, çakıldakların seviyesini gösterdik.
Evet.
Şimdi ister istemez bu. Çakıldaklar bu şekilde. Kamera ne kadar gösterebiliyor ışıktan? Çakıldak seviyesi bu. Hiç bölgede genel olarak yok şu an değil mi?
Çakıldakla da boş deniliyor.
Boş denecek kadar az yani genelde.
Evet.
Evet. Bizdeki de bunlar. Bu şekilde. Gelelim şöyle. Şöyle gelelim. Ha. Bu da yağlık.
Bu da yağlı, evet.
Evet. Şimdi abi ilk yağlımızı az önce gördük kapıda. Bir de bu. Burası gördüğümüz gibi kamera. Bu çeşit gördüğümüz gibi bu şekilde.
Potaklarımız da 5'li, 6'lı, 7'li yani güzel.
Bu potaklar nasıl oluyordu? Kaçlı oluyordu genelde mesela?
Normalde 3-4.
Peki sürgünü var mı gene buna rağmen?
Sürgün de güzel, evet. Bu sene sürgün kendini gösteriyor zaten.
Evet, sürgün de güzel.
Şunlar hep yeni sürgün.
Sürgün kendisini gösteriyor. Maşallah. Acele etmeyelim kamera. Ha. Bugün <clears throat> yağlı fındıklar bu şekilde.
Şöyle aşağı doğru inelim.
Evet. Oradan mı inelim? Tamam, buradan inelim, gelelim böyle. Ha.
Gelsin.
Gezmek gerçekten zor böyle. Ha. Kamera gelsin böyle göstere göstere. Evet. Yani çakılda deli savaşı gösterdik. Ama bugün zarar görmeyen don hadisesinden daha çok yağlı fındıklar. Bu çeşit nedir efendim?
Bu da yağlı. Bu da yağlı, evet.
Evet, bu da yağlı.
Bunlar yağlı.
Evet. Peki efendim şimdi bahçeyi beraber gezdik. Taylarla da palazlar da var. Hepsi var. Genel olarak bir cami derneğinin bahçesi de var. Orada da baktık böyle. Sadece bir yaprak gübresi uygulamışsınız. Başka bir şey yapmamışsınız.
Doğru.
Diğer taraftaki insanlar da bakım yapıyor. Orası da belki bakımsızdı.
Komşunun yerine bakın.
Yani genel anlamda rekor ürünleri ne yapıyor? Yani verimi artırıyor mu? Yani fazlasıyla şeyini çıkartıyor mu? Emeğini çıkartıyor mu?
Çıkarıyor. Ben buna şahit oldum. Bu birlikte de gezdik işte.
Evet.
Baktık deli havalarda diğer taraflarda hiç yok gibi bir şeydi.
Hı hı.
Ama burada ben bu kadar da beklemiyordum. Gerçekten güzel fındık aldım.
Ama şöyle Cemal Beyciğim, ben kötü örnek örnek değildir. İklim zaten deli havayı silmiş.
Evet.
Hani %30'u gitmiş, %50'si gitmiş, %60'ı gitmiş. Ha bu iklimin verdiği bir şey ama biz burada normal herkesin var dediği ürün için bir bakalım bakalım. Herkes kadar mı? Herkesten fazla mı?
Evet.
Bu mesele budur zaten. Yani çünkü doğrusu da budur. Kötü örnek örnek değildir çünkü.
Doğru.
Öyle değil mi yani? Çünkü yıl ona izin vermemiş yani. Evet. Hava kararıyor. Şöyle bakalım. Evet. Yeşil de maşallah maşallah. Şöyle eğsek göstersek bir. Kamera gelsin şöyle be. Şunu nasıl gösterebiliriz abi? O kadar yeşil ki yani bunu kamera buradan bakarsa bir. Ha. Ha şöyle abi ya işte olay budur. Abi harikasınız ya işte bak. Dalda bu gözükür müydü? Gözükmezdi. Nasıl durum?
Güzel.
Bu çeşit nedir abi?
Bu da yağlı değil de Giresun yağlısı da olabilir.
Yine bu da dediğim gibi yani bu sene de arkadan geliyor.
Evet. Yağlı çeşidinden.
Doğuşlar zaten yeni bitti sayılır.
Doğru.
Havada burası rakım kaç burada?
Tam bilgim yok Savaş Bey ama
Ama bence yani 200-300 vardır burada.
vardır. 200-300 vardır.
Vardır abi, evet vardır.
Söylesin.
Şimdi ister istemez daha potonlar küçük ya. Şeyler daha büyüyecek yani.
Doğru. Daha yeni açıldı.
Günden güne değişecek yani.
Bu sene zaten sıcaklıklar yeni başladı. O yüzden biraz daha
Hı hı. Daha büyük olacak haliyle.
evet.
Evet, yeşilli görüyorsunuz. Sürgünler var. Görüyoruz evet.
Yeni sürgünlerimiz burada işte.
Gelelim böyle.
Bak bu sene sürgünleri.
Harika, çok güzel maşallah maşallah. Gelelim şuna bakalım şöyle. Şimdi şurada kamera acele çekmesin. Şimdi bir şöyle yapalım bakalım. Bir size rekor gübreyle alakalı konuda ne diyorlardı abi? Yani kullanımı alakalı.
Rekor gelişime başladığımda ister istemez doğal olarak işte ya her bulduğun gübreyi kullanma.
Hı hı.
Niye atıyorsun bunu? Boş yere para veriyorsun deniliyordu.
Hı hı.
Ben de dedim ya hepsini kullandık. Bir de bunu kullanalım dedik.
Hı hı.
Başladım. Diğer bahçelerimde başladım uygulamaya.
Evet.
Verimini aldım.
Verimini aldınız ve bu sene de buna kullandınız yani.
Verimini aldım. Evet. Şimdi yeni aldığım bahçelere de başladım.
Evet. Şimdi gelelim şöyle. Şimdi bakalım şöyle. Burada da aynı şekilde yaprak aşırı fazla olunca bu çeşit nedir efendim?
Evet. Aynen bu da ne oldu? Giresun yağlısı.
Evet. Top top gözüküyor. Gelelim şöyle.
Zaten kırmızı rengi böyle.
<laughs> Kaldıralım şöyle. Gördüğümüz gibi yumuk yumuk her taraf fındık haliyle. Evet, gelelim şöyle.
Karanlıkta biraz zor.
Meşhur palas fındığımıza gelelim.
Ha, gelelim meşhur palaza.
Meşhur palas fındığımız
Ha.
normalde
İklimin de izin verdiği bir bitki bu sene.
yani
Çeşit halde böyle. Şimdi bu yandallar biliyorsunuz.
evet.
Peki bu konuya ne diyorsunuz? Yani şuradan başlayan fındık olarak yani.
Yani geçmişte daha böyle çalımsıydı.
Geçmişte nasıldı?
Uç taraflarda fındık oluyordu ama gördüğünüz gibi alttan yukarıya artık verim yapmaya başladı.
Hı hı. Hı hı. Kamera şunları göstersin buradan. Ben şöyle geçireyim. Evet. Alttan itibaren başla diyoruz yani.
Tabii alttan başladı.
Hı hı.
İşte şöyle çevirelim. Bakın fındığa.
Evet. Şu karşıyı da gösterelim. Heh. Bu arada karşı. Şimdi kamera tabii bunu akşam saati inşallah güzel alıyordur abi. Şunu soracağım ben. Şunu soracağım. Evet. Şimdi geçen sene kullandığımız yerlerde tabii geçen sene yıl şartları da biraz kötüydü gene. Son yıl kurak gitti değil mi?
Biraz kuraklık vardı. Evet.
Yine de ne oldu rekolte olarak yani ne gibi farklar gördük yani?
Rekoltem güzeldi.
Hı hı.
Ben yani o kadar baskınlığa göre fındığı randımanı düşük gelir dedim.
Hı hı. Hı hı.
Güzel geldi. Randımanı 52 randıman teslim ettim.
Randıman ya kurak bir yılda diyorsunuz.
Kurak bir yılda güzeldi yani o baskınlığa göre iş dolumunu güzel yaptı.
52 aldık. Hı hı. Evet. Bunun dışında da gelecek seneye çok kaybınız olmadı.
Olmadı.
Çünkü bakın bahçelerin etrafını gezdik baktık uç kurusu mesela çok fazla etrafta.
Evet. Doğru.
Yani bu geçen seneden gelen bir kusur ister istemez. Bu şekilde. Dolayısıyla verim de artışı oldu. Evet, bu sene de kullanmaya başladık. Hava da soğudu bu arada. Buz gibi oluyor yavaş yavaş ortam.
Doğru. Doğru.
Anlık olarak yukarı biraz burası. Şöyle biraz daha aydınlığa geçelim şöyle abi. Kamera geçsin şöyle. Heh. Rekor Gübre Sakarya bayimiz Sezgin Şen Bey'le çalışıyorsunuz.
Evet, Sezgin Bey'le çalışıyorum.
Evet, Sezgin Bey'le çalışıyorsunuz. Kendilerine size de verdiği destek dolayısıyla teşekkür ederim. Ondan sonra yani siz gerek rekor gübre ürünlerini kullandınız, gerekse beslemeleri, kış gübrelerini verdiniz.
Doğru.
Evet, harikasınız.
Doğru. Şöyle istersen deli savayı da indireyim.
Gösterelim. Bu da çakıldak, evet, deli sava.
Çakıldak.
İndirelim isterseniz. Yani bu sene olmayan bir çeşit bu. Dondan zarar görmüş çeşittir bu. Durumuna bakalım. Kamera gösterdiği kadar göstersin. Şimdi bakın kötü değil ama tabii ki böyle bir ağaçta şu anda bana göre bu don olmamış olsaydı 2 kat 3 kat minimum daha iyi olması lazımdı. Çünkü gördüğünüz gibi Kötü değil ama gene.
Değil.
Tabii ki değil yani.
Değil.
Bölgede olmayan duruma göre bakarsanız eğer, yani gene de gayet güzel yani.
O yani.
Ama gelecek sene hazırlığı da güzel. Her şey güzel.
Sürgünü güzel, evet.
Şimdi az önce sizin burada ben bir şey gördüm Cemal Bey. Bir erkek ağaç vardı. Çok güzel.
Doğru.
Bunu tutmanız güzel. Çünkü özellikle bundan 2 sene önce, geçen sene değil ondan önceki sene. Ne olmuştu abi? Çakıldaklarda gene, yani deri havalarda püskülü erken döktü.
Doğru.
Ve yine bu seneki sorunu yaşadınız yani. Bu seneki sorun aslında sadece doğumların geç olup da doğum vurması değil aslında.
Doğru.
Aslında kısmi olarak da bence dölleme sorunu da yaşadı yani. Çünkü yine havalar sıcak gitti ilk belki 1-2 ay o Ocak-Şubat dönemlerinde.
Evet.
Püsküller muhtemelen gene döküldü. Döllenme olmadı, yetişemedi yani böyle. Dolayısıyla her ne kadar sadece dona bağlasak da burada Ocak-Şubat'ın da sıcak gitmiş olması özellikle döllenmede bu noktada sorun. Yani dolayısıyla burada muhakkak bahçelerde dölleyici kademe kademe yapmak lazım yani. Yani tabii kademe dölleyiciler olması lazım.
Aralarda olması lazım.
Yani tek bir kademe çalışan dölleme değil. Özellikle yabani fındıklarımızın olması gerekiyor yani.
Doğru.
Bu çünkü 2021 yıl içerisinde bizim yaşadığımız bir sorundu. Gelelim şöyle biraz daha. Heh. Evet. Şimdi biz tabii aslına bakarsanız en kötü yeri geziyoruz, değil mi abi?
Doğru. Bahçenin giriş bölgesi.
Bahçenin en iyi yeri neresi abi?
İçeriler üst taraf var.
Üst taraflar. Gitmek zor olduğu için gitmedik.
<laughs> Evet. Biraz daha zaman kaybımız da var.
Şimdi bunu da söylemek gerekiyor haliyle. Şu an burası inanın bana en kötü yer yani.
Girişimiz, evet.
Yani kötü derken tabii oradaki durum daha başka, ağaçlar daha büyük. Yani gökten, havadan fındıklar böyle aşağı doğru, hani hepsi dökülse kafanızı kırar yani. Böyle yukarıda hiç boşluk yok yani.
Evet, evet.
Öyle maşallah ama durum bu şekilde. Gene de şu anki halde maşallah maşallah yine ağaçlarımız güzel yani. Yeterli efendim böyle. Oraya mı gelelim? Heh.
Ya böyle gelelim.
Tamam.
Çıkışımız şurada da yapabiliriz. Şöyle gelelim.
Evet.
Deli Sabah'ı burada da
Yine çakıldak. Ya şimdi şöyle, deli seva konusu anlaşıldı.
çakıldak.
Yani var tabii şu an gördüğümüz gibi ama dediğim gibi yani yılı işte bu kadar izin veriyor. Yani kötü değil gene güzel yani. Yakından gösterirseniz eğer. Gene maşallah var yani. Durum böyle. Tamam yeter, teşekkür ederim ben.
Şöyle
Ha göstersin, buyur göster göster. Ha. Şöyle yakından ha.
palazımız var.
Evet. Bu da palas. Evet.
Çotanaklarımız güzel.
Çok güzel. Bu durum bu daha ne olsun abi? Yani maşallah maşallah. Peki tavsiye ettiğiniz arkadaşınız oldu mu?
Oldu.
Oldu mu?
Evet. Kendi yakın akrabalarımla, amcamın çocukları Avrupa'da, onların yerine de uygulama yaptık.
Evet. Gördüm onlar peki.
O da gördü. Geçen sene kullandım, bahçemizi gezdirdim.
Hı hı.
Memnun kaldı. Kendisi de kullandı.
Hı hı.
Diğer arkadaşlarımız da var. Onlar da kullanmaya başladılar.
Evet.
Yani gören, Savaş Bey burada gören, işte görüyorsunuz bahçenin durumunu.
Tabii ki. Nereden nereye geldiğini siz biliyorsunuz.
İster istemez ne kullandın, ne yaptın, ne güzel bahçe diyorlar.
Ha. Evet.
Biz de elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz.
Hı hı. Tabii burada şu var. Sürgün aldığınız için iş çıktı şimdi. Budayacaksınız. Ara ver. Hani dolayısıyla bunlarla alakalı konuda maşallah Allah kolaylık versin.
Yani.
Çünkü fındıkçılık zor bir iş. Budamak zor bir iş. Tırpan zor bir iş. Toplamak zor bir iş. Gübrelemek zor bir iş.
Doğru.
Yani bunu normal hani gerçekten zor. Özel bir <laughs> uzmanlık alanı gerçekten.
İşimiz ama sonuçta bunda geçimimizi biz bununla sağlıyoruz.
Tabii ki. Aynen, aynen doğru söylüyorsunuz.
O yüzden geçimimiz bu.
Ha. Tam yeterli. Akşam da şu akşam olduğunu bir gösterelim kamera. Neden derseniz hani şöyle bir bakalım. Aha, güneş orada batmak üzere. Tüm Karasu halkına selamlar, saygılar. Dediğim gibi 0232 364 22 22 nolu telefonlarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Rekorgubre.com.tr'den fındık gübreleme programımızı görebilirsiniz. Ondan sonra 2 yıldır kullanan bir müşterimizsiniz. Attığınız her yerde, ayrı ayrı arazilerde. Kaç dekar burada fındıklarınız var?
Burada şu anki gezdiğimiz yer 20 dönüm, 50 dönüm.
Yok, parça parça başka yerler içinde konuş. Hepsinde de sonuç aldık yani.
Aldık, evet.
Yani verilmeyen yerlere göre baktığımızda da farkını da gördük.
Farkı var. Doğru, doğru.
Bıçak gibi her bir tek bir ürünü bile kullansanız farkını gene orada görüyorsunuz haliyle.
Evet.
Yani şunu söylemeye çalışıyorum ben. İki konu var. Bir, en az maliyetle acaba en iyi sonucu yani bir tık yani o maliyetini çıkartacak şekilde üstüne misli misli koyacak şekilde nasıl alabiliriz?
Ya.
İki, rekoru nasıl kırabiliriz yani? Bugün mesele budur. Şimdi artık fındıkçılar da beni söylüyor. Abi senin sayende diyor biz artık rekor kırmak istiyoruz. Budamayı öğreniyoruz, bakımı öğreniyoruz, tavsiye ediyoruz.
Doğrudur.
Biz çalışıyoruz, kendimiz şey yapıyoruz. Ve bana sağ olsunlar az önce bir kardeşimiz gösterdi. Gayet güzel çalışmalar yapıyorlar. Yani bu noktada ben de buna seviniyorum. Çünkü insanlar artık hani dekara 50 kilo, 100 kilonun kader olmadığını öğrenmişler.
Doğrudur.
Biz kendilerine bunun 500 rakamlarıyla dekara 500 kilo rakamlarının hiç de zor olmadığını gösterdik, gösteriyoruz haliyle. Ve bana göre her ne kadar eğimli rampa araziler olsa da buralarda şu an ben dekarından yani 300-400 rakamların artık hiç zor olmadığını şu an görüyorsunuz yani.
Doğru.
Siz peki ortalama ne görüyorsunuz durum şartları altında?
Ben de onu bekliyorum şu an.
Yani şimdi dolayısıyla şu eğimli arazide birinci uygulamayla burada Ve Deli Savar'ın da tokat yediği bir yıl düşündüğümüzde ki her ne kadar fazla olmasa da Deli Sava gene de tabii ortalama düşürecek hale çünkü yıldan kaynaklı olarak ama gene de bugün evet böyle bir yılda da biz 350-400 kiloları gördüğümüz gibi öldürmüyoruz yani.
Doğru. Yine de ideal. Doğru. Rahat görürüz. Doğru.
Allah bereket versin. Yani bugün dedim ya ülke ortalaması 50 kilo.
Evet.
Milletin de kabul ettiği fındıklarında 100 kiloydu. Ben 500-400 rakamını konuştuğumda insanlar bizlere inanın yani küfür edenler vardı yani. Hani olmaz diye böyle. Yani bildiği bu kadardı yani. Biz gene de ne yaptık burada? Mahkeme haklarımızı saklı tuttuk. Onlara fazla bir şey cahiline verdik. Ondan sonra da söylemeye devam ettik halle. Onun için illa tabii rekor gübre kullanmak, bir rekor gübre kullanmak, rekor gübrelerini kullanmakla en kolay ve en ucuz yolla yaparsınız bunu. Yoksa tabii ki birçok gübreyle daha zor şartlarda, daha zor şekillerde ilave bir şeyler yapabilirsiniz ama bir işi en pratik, en kolay, en sorunsuz şekilde yapmak da önemli yani.
Doğru.
Bu noktada ürünlerimizin bunu sağladığını düşünüyorum ben. Ben çok teşekkür ederim. Karasu'dan herkese selamlar, saygılar. Hoşçakalın.
Teşekkürler. Sağ olun Sezgin Bey. Sizle tanıştığımız Savaş Bey.
Savaş.
<laughs> Savaş Bey.
Savaş Çelebi. <laughs> Tamam Cemal Beyciğim.
Sezgin Bey'le çalıştık, evet.
Aynen benzeriz de benzetiyorlar zaten.
Yani. Doğru.
Buradan da Sezgin Bey'e de selamlar yok kendisi. Hoşçakalın. Sağ olun.
Kendisine selamlar.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Tarlama geldiniz, gezdiniz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
<laughs>